Musti dedenin evi yıkılmış. İşte eski evler kalmış. Böyle. Buralarda yıkılacak. İşte bak. Bu eski harabe evler.
Her yerde su kesik. Burası barajda nokta var. Antakya bekleyen barajda. Saat neden mi?
Şöyle bak.
Ben personelim, belediye personelim. Bizi kışın boş lastikleri toplamak için gönderirler. Çünkü bu lastik, boş lastikler içinde su birikir. Biriktiği için e, sinek üremesine sebep olur. Yani larva. Biz de ben de topladıklarımı geldim buraya. İşte bir dekor verdim. Maksat çiçeklendirdik işte mahallede biliyorsun depremden dolayı sıkıntılar büyük. Yeşillik görmek istiyoruz. Her taraf artık e, betonlaştı. Onun için biz de ben de getirdim bunları. Her gün biraz biraz işte böyle güzelleş. Yo yo biz zaten e, bir yıl oldu hemen hemen depremde. Ben buraya yerleştikten sonra bu çadırı kurduktan sonra burada benim evim sağlam. Ama biliyorsun işte bu depremden dolayı bayağı ürküyoruz. Çoğu zamanımızı burada geçiriyoruz. Yani e, emek ister. Biz de boş zamanımızı değerlendirdik. Yani bu papatya var. E, bu horoz ibiği derler. Salon çiçekleri var. Yani bayağı çiçek var buralarda. Ağaçlandırdık yeşillendirmek için yani. Ortalama hemen hemen yüz elli iki yüz tane lastik var. Evet, bunların hepsi atık. Atık lastik. E, değerlendirmek istedim dediğim gibi. Her gün işte bu yeni inşaatlardan, toprak şeyi temelleri açan yerlerden biraz biraz e, doldurdum bunları yani. Şimdi burası burada üç katlı bina var. Deprem zamanı bunlar yıkıldığı için her taraf molozdu yani. Yıkımlar, dökükler filan. E, bir de sade burası yıkıldığı için biz de dedik ki burası moloz şeklinde kalmasın. Yani mahallenin ortası, kaç tane binanın ortası bir güzelleştirelim. Amaç yani herkes o görüntüyü görmeyelim. Yani buraya indiğimiz zaman, oturduğumuz zaman veya işte komşular balkondan, çevreden baktığı zaman şu görüntüyü görsünler. Eski görüntü zaten bize sürekli depremi anımsatıyordu. Ama şu an bütün o şeyleri sildik yani o.
Evet, ellerine sağlık, elleri dert görmesin. Çok güzel bir bahçe olmuş. Daha önce üç katlı bir binaydı, yıkıldı, molozlar içerisindeydi. Pencereden baktığımız zaman moloz yığını vardı. O depremin yaraları vardı bizde. O depremin yaralarını bir nebze e, komşumuz bu bahçeyi yaparak bir nebze silmiş oldu. Pencereyi açtığımız zaman ne güzel çiçekler, böcekler, her şey çok güzel.
Şuradan ikisini çek.